Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde düz renk bordo yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Şu metre işi satılan boncuktan kullanarak yapacağız örneğimizi. Benim elimde böyle bir boncuk, daha önceden kullandığım bir boncuk vardı. Bu boncuğumdan sadece örnek gösterecek kadar hazırlayacağım. Sonra videomu izleyin, hoşunuza giderse siz de denersiniz. Yazmamın kenarlarını tabii ki oyamı hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. 1098 numaralı videoda bütün tığlama ile ilgili detaylarımı anlatmıştım. Faydalanmak isteyenler izleyebilir. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka 790 numara bordo ip kullandım. Yazmamla aynı renkte. Oyamı yaparken kullandığım tığım da bugün 22 numara. Dileyenler 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirler ama ben 22 numara tığ kullanacağım. Öncelikle şöyle göstereyim. Bu boncuğumuzu keserek hazırlamamız gerekiyor. Hemen şöyle kenarından şöyle göstereyim iki sırasını. Şöyle biraz keseyim ben. Sonra 3 boncuk olacak şekilde şöyle üçer üçer tekrar kesiyorum. Oyamda kullanacağım kısmı şöyle şu şekilde oluyor. Bir tane daha keselim. Bunu böyle örneğe başladığınızda kesip hazırlarsanız sonra örerken çok çabuk ilerliyor. Tek sıra yapılıyor zaten geri kalan kısmı. İkincisi. Biraz daha keselim. Üçüncü, bu şekilde kesip hazırlıyoruz. Şöyle kestiğimiz kısmı bir göstereyim arkadaşlar size. Bu şekilde boncuğumuzu hazırlıyoruz. Bu boncukla ilgili en çok sorulan sorulardan bir tanesi zarar görüyor mu? Makineye atılıyor mu şeklinde oluyor. Biraz hassas bir boncuk arkadaşlar. İnci gibi ya da diğer pullu boncuklar gibi düşünebilirsiniz. Biraz daha narin. Ben bundan bir oya yaparsam eğer onu mesela çamaşır makinesinde yıkamam. Birazcık zarar görebilir. Daha narin bir boncuk, öyle söyleyelim. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldik şöyle. Tığ battığımızın altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne burada hemen 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıktım. Küçük bir trabzan yaptım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından ipimi tutturdum. Yeniden 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. 2, 2 çıkıyorum. Trabzanım oluştu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi tekrar düğümlüyorum.
Yine üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Sonraki tığ battının altından girdim. Bu şekilde yaptık. Şimdi çiçek yuvamızı yapalım. Zaten çiçek yuvamızı yaparken de aynı zamanda pulumuzu da kullanıp oyamızı tamamlamış olacağız. Bu şekilde 3 zincirimi çektim. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. Biraz netleştirelim. Üstüne 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hemen kirpik yapmadan sonraki tığ battının altından tutturduk. Yani burada bir tanesini kirpiksiz yapmış olduk. Şöyle tekrar tutturayım. Üstüne tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sonraki tığ battının altından bu şekilde yaptık. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta biraz önce kirpik yapmadan bıraktığımız trabzanımızın üzerine sık iğne ile ipimi tutturdum. Bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta bir defa doluyorum. Hepsini birden çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Biraz netleştirelim. Kirpiğimi düğümledim trabzanımın önünden. Yeniden bir defa daha doladım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümledim. İki kez doluyorum. Geldim yuvaya, ikişer, ikişer, ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. 4 tane kirpik oldu. 2 defa doladım. İkişer ikişer, 3 kere de çıktım. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Şöyle trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnemi yaptım. Hemen şöyle çekip düzeltiyorum. 8. sık iğnem yuvada. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle göstereyim. Bir defa doladım. Küçük bir trabzan yaptım. Üstüne burada pulumu alıyorum. Pulumuzun şöyle iki boncuklu tarafında üstteki ipinden sık iğne ile pulumu tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şuraya yetişecek kadar arkadaşlar. Bir defa doladım. Hemen kenardaki boncukların arasındaki kenardaki ipten girdim. 2 2 çıktım. Zaten ne kadar uzun da yapsanız buradaki trabzan küçük duruyor. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Biraz ip saracağım. Trabzanımın önünden girip kirpiğimi düğümledim. Üstüne 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Sonraki yine 2 2 çıktım. Şöyle oldu. Yine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Şöyle orta kısma geliyoruz. Bir kere doladım. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir kere doladım, yine aynı yere geldim. 2 2 çıktım. 5 zincir çektim, kirpiğimi düğümledim. Yine bir kere doladım. 2 2 çıktım. 5 zincirimi çektim. Tekrar son yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimi düğümledim. Üstüne 1 2 3 4 5 zincirimi çektim. Bir kere doladım, yan tarafa geçtik. Yan taraftan trabzanımı yaptım. 5 zincirimi çektim. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. 2 zincir çektim üstüne. Bir defa doladım aradaki boşluktan. Yine 2 2 çıktım. Yine 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Şöyle oldu. Devamında 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geldik buraya. 5 zincirimle önce şu trabzanımın tepesinde önden dolanıyoruz bir kere. Sık iğne yapıyoruz. Sonra alttaki trabzanımda ikişer ikişer trabzan yapmıştık. Oraya 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Şöyle oldu çiçeğim, göstereyim arkadaşlar. Bir tane de yuvadan sık iğnemi yapıyorum. Şöyle oldu. Sonra alttaki trabzanımın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battının altından tutturuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir doladım. Sonrakine 5 zincirimi çekip kirpiğimi düğümlüyorum. Yeniden 3 zincirle tığ battıya döndüm. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar yaptığımız kısmını. Oyamız bu şekilde oluştu.